Evet arkadaşlar, bugün motosiklet oyununa giriyoruz.
Erkek kötü kadın değil aslında. Gamze kötü bir insan değil.
Hemen internetsiz olarak yüklemiştik.
Şeyle alakalı. Kadın sürekli çalıştığı için çocuk sahipsiz kalıyor mahallede.
O bende de yüklü.
Mahallenin ortasında sahipsiz dolanıyor yani.
Hemen girelim.
Ve yalancı.
Yükleniyor mu?
Yalancı da bir çocuk yani.
Giriyor mu? Hiç belli değil yani arkadaşlar.
Ben biz insan sarrafıyız. 10 senedir çocuklarla çalışıyorum ben. Her yaş grubundan çocukla çalıştım.
Direkt beni oyundan attı arkadaşlar.
E bu da onların bir benzeri işte yalancının.
İnternetim yok diye.
Yani bizim de çocuklarımız olsaydı.
Özür dileyeceklerine, kusura bakmayın diyeceklerine yok diyor böyle bir şey olmamıştır. Annen gezeceğine çocuğa sahip çıksın. Bana bir de böyle konuşuyor. Dedim sen bile bana üst perde üst perde konuşma.
Evet arkadaşlar.
Yok işte annen gezeceğine çocuğa baksın. O seni yargılayan bir şey değil. Sen ilk önce çocuk eğitmeyi öğren.
Evet arkadaşlar, rastgele bir şey attım artık ne yaptıysam.
Yani anladın mı? Böyle insanlara sen müsamaha göstermeyeceksin.
Şöyle.
Şikayetçi olacaksın, sıkacaksın ağzını. Bir emniyete düşecek. O zaman anlayacak. Eyvah bizim başımıza ne geldi diye. Lan dedik benim çocuğumun adı söz konusu yani. Çocuğun adını niye karıştırıyor?
Çocuk da erkek mi kız mı?
Erkek erkek.
Evet arkadaşlar, çekiyoruz.
9
Anne onu 4
Hazırlanın.
yaşında mı ne? O da 8-9 yaşında işte.
kere
Senin nereden diyor aklına geldi de çocuklara böyle ilgi gösteriyor diyor. Terbiyesiz.
Evet arkadaşlar.
Hayvanlar ya. Şimdi görüyoruz ya, hiç yüzüme bile bakamıyor.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gaza basarak gidiyoruz.
Bir de erkek öyle olmuş ne?
Hemen aracı çarpmadan
Selçuk
Onları sizleri çok oluyor.
gidelim.
O yüzden görünce yüzlerine bile bakmıyorum.
Çok az kaldı.
Önceden merhabalaşıyorduk, konuşuyorduk. Onlara pasta indiriyordum aşağı bahçeye, çağırıyordum hepsini.
bas.
Bu sene
Evet.
Evet arkadaşlar.
bak doğum gününde bahçede yapmadım o yüzden. Bok yesin.
Olmadı ya.
Biz ona pasta mı ikram ettik?
Şansımızı denedik.
Bu sene doğum günü
Bu sene doğum gününü aşağıda kutlamadım. Aquapark'a götürdüm onu.
Aha.
Aysma'yla Mısır'a gidiyoruz işte.
Ha.
Eylül'ün ilk haftası Mısır'a gideceğiz. Orada kutlayacağız.
Aa.
Ha, piramitlere geziye gideceğiz. Şarm El Şeyh diye bir yeri var. Oraya tatile gideceğiz bir hafta.
Evet arkadaşlar, burada gaza basmam lazım yoksa araçlara çarpacağım.
Orada kutlayacağız.
Belki resmini
Selçuk bak ne yapıyor.
Burada direkt sıkıştım.
gördüm yani. Resmine çağırdım ama tatilinde çağırdım
Yolum kapalı.
Biz yoktuk orada o zaman.
Yolum kapalı 15 yer.
şey güneşin doğum günü de Osman ile Osman evde de eğlendi
Evet arkadaşlar.
Biz yoktuk.
diye çağırdım.
Biz yoktuk o zaman.
Ha, o zaman yoktunuz yani.
Tatil miydi? Bir şeydi. Biz yoktuk.
Ha işte o zaman yok.
Ben sonra biz Sapanca'da mıydık?
Arkadaşlar 25, 26,
Bir yerdeydik hatta. Tatile gitmiştik hatırlıyorum.
Orada evde eğlendiniz, ondan dolayı çağırmadık yani.
29, 31, 32 diye verdik.
Yok şimdi birini çağırıp birini çağırmasak ayıp olur sokakta.
Şu an 45, 43, 42 hızla gidiyor.
Bu sene öyle yapmayalım. O yüzden çağırmadık kimseye, haber vermedik.
Hayır anne. Güneşin doğum gününde biz.
Biz her sene bahçede yapıyorduk normalde.
Ben de normalde çocuklarım benim sözümü dinlese ben kimse çağırmayacağım.
Evet.
Anne.
Dedim küçük bir pastaya bakıyorum ki mesela bütün çocuk arkadaşlar
Evet. Ama hevesleniyorlar.
Oha.
işte anne o arkadaşımız da gelsin, anne şey olsun.
Anne. Güneşin doğum gününde biz babaannemlerdeydik.
Onlar da arkadaş isterler. İşte arkadaşlarımız da gelsin diye mecbur pasta şey yapayım.
Değil mi?
Börek yanında şey yapın işte ben.
Çiğ köfte falan yaptı.
Dedim gel bir pasta tek şey yapayım hani ondan sonra sizin doğum gününüz hevesleniyorlar şey yapıyorlar işte arkadaşlarımız.
Ama hevesleniyorlar, seviyorlar. Ya şimdi kapımızın dibinde çağırsak ne çağırmasak ne. O yüzden dedik boş ver çağırmayalım.
Ha.
Lan yani kaldım.
Ya ben çocuklar sözümü dinlese var ya yani tek bir pasta getiririm şey yaparım ama o gitsin yani ama çocuklar
Bak bak. Bana baksana Selçuk.
Evet
Selçuk.
durmuyor yani.
arkadaşlar, gidiyoruz arkadaşlar.
Onlar şey istiyor, hevesleniyorlar. Diyor ki herkesi çağır.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Alırsın alırsın.
Aysima şimdiden liste yapıyor bana. Şunu da çağıralım, bunu da çağıralım.
Yavaşlıyoruz arkadaşlar.
Dedim anneciğim burada olmayacağız dedim.
Alırız inşallah arkadaşlar.
Alırız alırız.
Dışarıda kutlayacağız.
Alırız aldık.
Aldık arkadaşlar, çok iyiydik.
Bana bak bana bak. Bana bak şimdi.
İkinci seviye geçtik arkadaşlar.
Oha şarjım 5.
Sonsuz tek yön arkadaşlar.
Anne ileride su alabilecek bir yer var mı?
Çantada vardı. Bitti mi su? Alırız.
Ben alıp geleyim.
Giderken alırız.
Ben alıp geleyim, çok susadım.
Üzerimde nakit yok. Kartım var.
Alo. Neredesin oğlum?
Tam korurum ben kartını senin.
Yok ki oğlum burada su alabileceğimiz bir yer.
Kumbağda ne yapıyorsun?
İleriden sen almıştın ya bir kez bana içecek.
Kaç oldu ben seni arıyorum. Telefon niye kapalı?
Kardeşin içer, birazdan kalkarız hadi.
Şey var mı? Çekirdek çek.
Ayaklarım şişti. Çok sağ olun.
Ben diyecektim hatta
Midem
Anne yani.
Aa.
ameliyat olacağım işte şeyden, safra
bize şey millet vardı neydi
Gel yiyeceksin
kesemden.
eve uğra babanı uyandır.
Mustafa. Selçuk.
Ne?
Tableti biraz çekirdek çek.
Kaçta işe gidecek bu?
Hadi sen çık, ben gidiyorum.
Çıkıyoruz da anne, ben şu an video çekiyorum.
Hadi uğrasana eve.
Gidiyorum ben.
Arkadaşlar. Zamanında ulaştık görevimize.
Kız alsana.
Tam 3.
Çok sağ ol.
seviye arkadaşlar.
Niye?
Videomuz bu
Güzel güzel.
Yağlı ya,
kadardı.
Ben
şey içtim. İlaç, mide ilacı içtim işte.
Artık yani bu kadardı.
Midem ağrıyor, midem yanıyor.
Beğeni ve
Yani midemle alakalı.
Safra kesemden ameliyat olacağım işte.
abone olmayı unutmayın.